Türkiye'ye gelen uluslararası doğrudan yatırım girişi Ocak'ta geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi artarak dokuz yüz on milyon dolara yükseldi. Uluslararası Yatırımcılar Derneği Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ödemeler Dengesi istatistiklerinin açıklanmasının ardından rakamlarla Uluslararası Doğrudan Yatırımlar Bülteni yayımladı. Buna göre Ocak'ta Türkiye'ye giren toplam Uluslararası Yatırımcılar Derneği miktarı yüzde yirmi artışla dokuz yüz on milyon dolar oldu. Yatırım sermayesi girişleriyle üç yüz doksan dokuz milyon dolar, yabancı uyruklara gayrimenkul satışı yoluyla dört yüz on beş milyon dolar, borçlanma araçları vasıtasıyla yüz iki milyon dolarlık giriş kaydedildi. Yatırım tasfiyelerinin altı milyon dolar değerinde aşağı yönde etkilemesiyle toplam Uluslararası Yatırım Derneği girişi dokuz yüz on milyon dolar olarak gerçekleşti. Ocak ayında üç yüz doksan dokuz milyon dolar olarak gerçekleşen yatırım sermayesi girişler arasında başı çeken sektör yüz altmış yedi milyon dolarla madencilik ve taş ocakçılığı oldu. Toptan ve perakende ticarette yüksek performansını sürdürerek yatırım sermayesi girişlerinin yüzde on beşini çekti. Yılın ilk ayında Türkiye'nin çektiği Uluslararası Yatırımcılar Derneği'nde en yüksek payı yüzde kırk dört ile A B D alırken onu yüzde on yedi ile Almanya, yüzde on iki ile Birleşik Krallık izledi. Avrupa Birliği ülkelerinin aldığı toplam pay yüzde yirmi yedi oldu.